Merhabalar Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle alakalı genel aşk, iş, para, kariyer ve eğitim hayatlarınıza, bu alanlarınıza bakacağız. Bakalım kartların rehberliğinde kartlar bize hangi bilgileri sunacak? Şöyle hep beraber bakacağız. Başak Burcu olan ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlarım. Genel ruh halinizle şöyle bir başlayalım. Bakalım neler var, neler olacak. Şimdi Başak Burcu arkadaşım, şöyle bir sana bakacak olduğum zaman böyle çok uykusuz gecelerden geçiyorsun. Sabahlara kadar belki gözüne uykular girmiyor. Yani hak, hukuk, adaletle alakalı bir alıp veremediğim bir mesele var. Ya birileri senin hakkına girdi. Ya böyle hani bu geçmişten gelen de bir şey. Hani dostun olur, geçmişten tanıdığın insanlar olabilir, belki yakın arkadaşların olabilir. Bir takım insanlar senin canını bir hayli sıkmış. Sen de diyorsun ki artık ben bir karar verme aşamasındayım. Yani dananın kuyruğu kopsun, ne olacaksa olsun dediğim bir enerji var şu anda. Öyle genel olarak yansıttığım bir enerji döngüsünden geçiyorsun. Bu ara biraz daha böyle hani nostaljiksin. Böyle geçmişe dönük şarkılar dinliyorsun belki. Geçmişte yaşadığın o güzel zamanları hatırlıyorsun. O geçirdiğin o güzel vakitler bu ara hani hep böyle aklın fikrin geçmişte. Yani bu ara geçmişine bayağı bir hayli sardığın bir süreçten geçiyorsun. Geçmişe çok böyle hani özlem duyuyorsun. Orada çok fazla anıların var. Geçmişte yaşadığın o güzel anılara tekrardan gitmek istiyorsun. Devamında şöyle baktığım zaman bir takım olaylara bir hayli kızmışsın. Artık diyorsun ki yani bir şeyler benim fazlasıyla canımı sıkmaya başladı. Biraz hani böyle insanlarla yüz göz olmak değil de kendimi çekmek istiyorum artık. Hani kendimi geriye çekeceğim, geriye yaslanacağım. Bakayım hani ak koyun kara koyun, hani kim dost, kim düşman, kim benim yanımda, kim benim sırtımdan bıçaklıyor. Ben bunları gözümle görmek istiyorum dediğim bir dönemeçten geçiyorsun. Ama burada da zafer senin. Hani burada şunu bil, her ne yaparsan yap, ne kadar geriye çekilirsen çekil. Eninde sonunda burada zafer senin. Yani senin istediğin olacak. Senin istediğin şartlar sana verilmiş olacak. Sen diyorsun ki hani burada kontrol bende diyorsun. Hani sizin istediğiniz kadar değil artık. Benim size sunduğum kadar. Hani kimsenin benim tepeme çıkmasına izin vermem. Kimseyle yüz göz olmam. Hani gel bana bir adım, geleyim sana bir adım diyorsunuz. Hani bana bir adım geldi, ben iki adım gitmiyorum artık. Alma verme dengesini öğrendiğiniz, çok iyi öğrendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu saatten sonra hiç kimse için kendimi paspas edemem. Canı isteyen bana eşlik eder, canı istemeyen aha diyorsunuz kapı orada çıkar, çeker gider diyorsunuz. Yani burada bir takım hani bir hayli kızgınsınız. Hani böyle geçmişe sürekli takılı kalmışsınız ama hani geçmişle bugün de böyle bir kıyas halindesiniz. Hani kıyaslıyorsunuz, diyorsunuz ki geçmişte hani kim bana ne yaptı, kim bana ne kadar fedakarlıklarda bulundu. Şimdi diyorsunuz hani kim benim için ne yaparsa ben de aynı oranda diyorsunuz. Hani o şekilde tavizler vereceğim. Yani bana taviz verene taviz vereceğim. Bana taviz vermeyene asla işim olmayacak. Dönüp de yüzüne bakmayacağım. Yani merhaba merhaba yapıp çıkacağım diyorsunuz. Kimseyle yüz gözlü olmak istemiyorsunuz. Kimsenin hakkını yemek de istemiyorsunuz. Kimseye kendi hakkınızı yedirmek istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben gayet dengedeyim. Dengesiz insanlarla işim olmaz diyorsunuz. Yani ana başlığınız bu. Dengesiz insanlardan uzak bir dünya seçmişsiniz kendinize. Akabinde şöyle genel hayatınıza baktığım zaman kartlarım diyor ki akışta ol. Hayat sen direndiğinde değil bıraktığında akar. Kontrolü değil akışı seç demiş. Yani burada Başak Burcu arkadaşım biraz böyle hani kontrolcü değil de akışta kalan taraf olmayı seçmen lazım. Çünkü gölge yönlerin böyle çok böyle zorlamalar var, yönsüzlük korkusu var. Ya yönümü kaybedersem diye diye ya da bir takım insanların zoruyla zorlamasıyla hani şu anda aşırı derecede böyle kontrolcülük duygun yani gelişmiş ama diyorsun ki ben bu kontrolü değil artık akışı seçmem lazım. Bunu sen de farkındasın. Çünkü bir şeyleri kontrol etmeye çalıştıkça herkes yükünü gelip senin üstüne hani bırakmış. Önüne gelen yükünü sana vermiş. Önüne gelen derdini, tasasını, sıkıntısını sana vermiş. Millet kenarıya çekilmiş. Keyif yerinde böyle geziyor, tozuyor, hayatı yaşıyor. Bütün derdi çeken sensin. Sen de diyorsun ki yeter ve ben dert babası mıyım? Bundan sonra diyorsunuz hani herkes diyorsunuz bana nasıl gelirse ben de o şekilde hani yaklaşacağım artık. Dengemi hani bozmayacağım. Kendimden taviz vermeyeceğim dediğiniz bir enerji var. Akabinde şöyle bakalım kartlarım neler söyleyecek. Bu ara bir sodalit taşı taşırsanız yanınızda bu size çok iyi gelecektir. Devamına baktığımda uzun zamandır zihninde öyle bir karmaşa yaşıyorsun ki bazı konularda kararsız kalmışsın ama artık bir karar vermen gerekiyor. Elini kalbine koy, gözlerini kapat ve hem aklınla hem kalbinle en iyi karar vereceğinden emin ol. Yani aklın kalbin bir çalışsın arkadaş. Yani duygularının aklının önüne geçmesine izin verme. Hani aklınla duygularını frenlemen gereken bir süreçtesin. Çünkü fazla duygusallık da sana iyi gelmez bu süreçte. Bilgin olsun. Elçiye zeval olmaz. Hani ben gördüğümü ileteyim, yaparsın yapmazsın yine senin günün sonunda vereceğin bir karardır bu. Saygı duyarız hepimiz de. Aşk hayatına şöyle bir bakalım. Başak Burcu olan ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım. Aşk hayatımızda neler var? Orada durumlar nasıl gidiyor bir bakacağız. Aklındaki kişi veya hayatındaki kişiden onun enerji alanlarına baktığımızda bir belirsizlik var. Hani kafam karışık diyor hayatındaki veya aklındaki kişi. Kafam karışık, hep arada, hep şüphede, hep soru işaretleriyle kalıyorum. Bu belirsizlik ne kadar sürer bilmiyorum. Aşk hayatında yani partnerinde bir belirsizlik var. Ne yapacağını o da bilmiyor. Yani bu kişinin kendine faydası yok. Aşk hayatında sana nasıl faydası olacak? Olmayacak maalesef. Seni alta çeker, buna izin verme. Sana kırgınım diyor aklındaki veya hayatındaki kişi. Sana güvenmek istiyorum demiş. Bak hala güvenmiyor. Hala kendi kırgınlıkları hiç demiyor sen ne kadar kırgınsın, ben sana ne yaptım demiyor. Yok ben sana kırgınım, sana güvenmek istiyorum. Hep aklımdasın. Yani geç sen o işleri. Şimdi yani Biraz aşk hayatınız karışık. Yani bu kadar böyle belirsizlik de insanı yorar, çıldırtır ya, insan kafayı yer. Yani Başak Burcu arkadaşım, aşk hayatınız vallahi o kadar belirsizlik içerisinde ki Allah yar ve yardımcınız olsun yani kafayı yememeniz elde değil. Bir de böyle iş, para, kariyer alanlarınıza bakalım. Bakalım iş, para, kariyer alanlarınızda durumlar nasıl? Belki aşkta yüzünüz gülmüyordur ama iş, para, kariyerde belki güler. Oralara bir bakalım. Bağlantıyla geldi ilk kart. İnsanlar arasında köprüler kurun demiş. Size yardımcı olabilecek kişilerle iletişime geçin. Çabalarınız sizi bir sonraki fırsata hazırlayacak. Güzel. Devam bakalım. Yıldızla devam etti. Yeteneklerinizi gösterebileceğiniz dikkat çeken bir işe ihtiyacınız var. Doğal bir aktör ve influencer'sınız. Şöhreti ve serveti kendinize çekiyorsunuz. Süper geldi. Bir kart daha alalım. Zenginlikle geldi. Zenginlik ve refaha doğru ilerliyorsunuz. Kendinize yatırım yapmaya devam edin ve uzun vadeli kariyer planlaması yapın demiş kartlarım. Bir de eğitim alanınıza bakalım. Bakalım eğitimde durumlar nasıl? Eğitim hayatınızda sizleri neler bekliyor? Eğitimle alakalı da o yüzük de geldi. Birleşme, bağlantı, sözleşme, anlaşma, bağlılık, nişan, evlilik, adak, döngü. Bir adağınız varsa bu adağınızı muhakkak kesmeye özen gösterin. Çünkü yani bu adak güzel hayırlara, kısmetlere vesile olacak. Eğitim hayatınız biraz daha böyle bağlı, kapsayıcı biraz. Hani biraz bağlayıcı etkiler var. Eğitim hayatınıza bakıyoruz ama eğitim hayatınızla aşk hayatınızla biraz bağlantılı gelmiş. Hani belki siz şey diyorsunuzdur. Hani eğitim hayatımı da aşk hayatıma göre şekillendireyim. Önce evleneyim, yuvamı kurayım falan. Hani ondan sonra eğitimimi nasıl bir şekilde devam ederim diye bir düşünceniz varsa valla aşk hayatınızda belirsizlikler var. Siz bu partnerle yolunuza devam etmeyi düşünüyorsanız yani eğitim hayatınıza odaklansanız, aşkı bir tarafa bırakıp eğitiminize tamamıyla yön verseniz iyi olur. Çünkü aşktaki bu kararsızlık eğitim hayatınızı da aşağı çekiyor. Yani aşk ve eğitim hayatınız bağlantılı gelmiş. Yüzük kartıyla geldiği için söylüyorum. Yani burada biraz böyle bağlayıcılık var. Hani öyle bir kapsayıcı, kapsamlı bir karar vermen gerekiyor ki hem aşk hayatın düzlensin hem eğitim hayatında biraz rahata ulaş. Yani bu aşk hayatını eğitim hayatını da berbat etmiş. Durum onu gösteriyor. Biraz eğitimine bence öncelik ver. Aşk olmasa da olur. Yani aşk çok da gerekli değil bu aralar sana. Eğitimine özen göster. Akabinde şöyle bir devam bakalım genelde neler söyleyecek kartlar. Kimya ile gelmiş. İkiniz arasında keyifli ve büyüleyici bir reaksiyon mevcut demiş. Birbirinizin varlığında hem rahat ve huzurlusunuz hem de eğlenceli bir enerjiyle dolusunuz. Tamam, eğlence var, rahatlık ay var da kart da aşağı düştü. Anneciğim şu kartı bana versene. Nereye düştü?
Teşekkür ederim bir tane.
Tamam. Güzel bir.
Kültür ve dinle gelmiş diğer düşen kartta. Din, kültür veya dünya görüşünüzdeki farklılık ilişkinizi etkiliyor demiş. Kalbinizi dinleyin. Eğer o gerçekten doğru kişi ise farklılıklarınızdan ziyade ortak noktalarınıza odaklanın. Pek de ortak noktanız yok gibi ama kimyanız tutuyor ama aranızda böyle kültür farkı, din farkı, hayata farklı açılardan bakma farkı var yani. Her açıdan biraz zıtlık var aranızda. Tamam, kimya iyi bir şey de azıcık da aynı vizyonla ilerlemek de güzeldir ikili ilişkilerde. Çünkü yani aşk hayatınız eğitim hayatınızı da berbat ediyor. Dikkat edin ona. Olgunlaşma verdi ama yani en sonunda bu da belki hayırlara vesiledir. Aşkınız giderek derinleşiyor ve olgunlaşıyor demiş. Yakında çok daha güçlü ve kalıcı bir duruma ulaşacak. Gelecek planlarınız hakkında konuşmanın tam zamanı. Ha, şöyle yapabilirsiniz. Hani eğer eğitim hayatınız aşk hayatınızla bağlantılıysa, orada bir kafa karışıklığı varsa, hani aşkımı seçeyim, eğitimimi tamamlayayım diyorsanız oturun partnerinizle bir karşılıklı konuşun. Baktığınız olgunlaşma varsa, hani ileriye dönük güzel fikirler, düşünceleri varsa bir şans verin. Baktığınız olgunlaşmıyor, kendi bildiğini dayatıyor size. O zaman yol verin gitsin, eğitiminize devam edin. Aşk hayatınızı bir süre yani erteleyin. Bir iki sene böyle bir uzak durun yani. En güzeli. Eğitim önemli. Evet Başak Burcu arkadaşım, yani açılım bu şekildeydi. Şifa olsun hepinize. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.